on iki Punto iki bin yirmi üç kısaları pek çok açıdan çok umut vaat edici projelerdi. Kısa metraj çok aslında zor bir iş. Yani uzun metraja göre süresi daha kısa olduğu düşünülüyor. Tek kriter buymuş gibi görünüyor. Ama aslında kısa metrajın süresinin kısa olması bir tercihtir. O yüzden aslında pek çok anlamda uzun metrajdan daha da zor bir alan. Öykülemenin çok net olması gerekiyor. Kısa sürede çok şey anlatmak gerekiyor. Bu çerçevede de çok umut vaat edici projeler vardı. T R T on iki Punto bence kısa filmi hak ettiği değeri veriyor. Çünkü çok fazla mecrada kısa filmi hak ettiği değerin verilmediğini biliyoruz. Daha çok uzun metrajın yanında birazcık böyle dışlanan bir halde var. Ama on iki Punto bunun ne kadar zor olduğunu, aslında iyi bir kısa film üretmenin zor olduğunu teslim etmiş vaziyette diye düşünüyorum. Hem proje aşamasında çeşitli danışmanlarla bunu geliştirilmesini sağlayarak, hem destek vererek, maddi destek vererek hem de sonrasında onlara bir gösterim mecrası sunması açısından bence çok önemli.
Kısa film zor format. Hele kısa film senaryosu okumak da kolay değildir, değerlendirmek de kolay değildir. Senaryolar da o açıdan hemen üstünden önyargılarla geçilecek senaryolar değildi. Daha dikkatli okuma gerektiren senaryolardı. Ben genel düzeyi beğendim. Özellikle iki tanesini çok dikkat çekici buldum. Çünkü kısa film fikre yaslanır. İçlerinden bir tanesi çok güzel mülteci olayını ve ülkelerini terk etmek zorunda olan insanların hikayesini bir fotoğraf çerçevesi üzerinden harika bir şekilde anlatmış. Onun işte tam ideal kısa film formatıdır. O tüm dünyayı dolaşabilecek bir film. Ama iyi yönetmenlik gerekiyor. Çünkü iyi senaryo, iyi yönetmenlikle birleşmediği sürece iyi fikirler ortaya iyi bir sonuç çıkmaz. Ben bu toplamda, okuduğum toplam içerisinde birkaç tanesinin tüm dünyayı dolaşabilecek kısa filmler olduğunu düşünüyorum.
Ben de kısa film yönetmenliğinden geliyorum. Dört tane kısa filmim var. Ondan sonra uzun metraja geçiş yapmıştım. Maalesef bizim kısa film sektörümüz uzun metraja hazırlık gibi şu anda devam ediyor. Bu tür kurumların, özellikle T R T'nin bu işin içine girmesini ben çok önemsiyorum. Çünkü kısa filmciler en çok yapım kısmında zorlanıyorlardı. Bütçesel anlamda zorluk çekmediği zaman hem yapım sürecini kolaylaştırıyor hem de daha özgün, daha yaratıcı hareket edebiliyor. T R T'yi de bu anlamda değerli buluyorum bu girişimini ama devam etmesi gerektiğini de düşünüyorum.